Dört büyük İslam mezhebinden Hanbeli mezhebinin kurucusu olan ve Ibn Hanbel adıyla tanınmış olan Ahmed bin Muhammed Hanbel, Hicri yüz altmış dört, miladi yedi yüz seksen yılında Bağdat'ta doğdu. Gerek Bağdat'taki tahsili esnasında ve gerekse tahsil amacıyla Irak, Suriye ve Hicaz'dan Yemen'e kadar yaptığı seyahatlerde bütün çalışmasını hadis tetkinine ayırdı. Memleketine dönüşünde İmam-ı Şafii'den fıkıh ve fıkıh usulü dersler aldı. Dini telakkileri itikatta olsun, amelde olsun, İslam'ın ilk devrindeki ananelerle kesin bir şekilde teayyün etmişti. Ahmed İbni Hanbel birçok büyük alimlerle karşılaşmıştır. Bunlar arasında İmam-ı Şafii, Süfyan İbni Üyeyne, İbrahim İbni Sa'd, Cerir İbni Abdülhamid, Imam Ebû Yusuf, Yahya el-Kattan, Velid İbni Müslim, Vekr Yezid İbni Harun, İsmail İbni Uleyye ve Abdurrazzak gibi büyüklerden hadis ve fıkıh dersleri öğrenmiştir. Kendisinden de İmam-ı Buhari, İmam Müslim, Ebu Davud, Ebû Hatim-i Razi, Hasan İbni Musa, Begavi İbni Ebi Dünya, Osman İbni Said Darimi gibi ünlü İslam bilginleri rivayetlerde bulunmuştur. Ahmet İbni Hanbel büyük bir müfessir ve büyük, yüksek bir muhaddistir. Oğlu Abdullah tarafından takdirlerinden toplanıp ilavelerle genişletilen ve yirmi dokuz bine yakın hadisi ihtiva eden büyük bir hadis külliyatı Müsned çok şöhret kazanmıştır. Zamanın hadis ilmi tedvin edilmişti. Hadislerin mertebeleri belirginlik kazanmış, birçok kuvvetli muhaddisler yetişmiştir. Ahmed bin Hanbel bütün bu hadisleri görmüş ve incelemiş, hafızasına nakşetmiş ve meşhur kitabını da böylece meydana getirmiştir. Kitabındaki yirmi dokuz bin civarındaki hadisleri yedi yüz bin hadis arasından seçtiği rivayet edilmiştir. İmam-ı Müsned'den başka namaz erkanı ve adabına dair Kitap el-Salat ve Ma Yelzem'den başka Hiva adlı bir eseri daha vardır. Ahmed bin Hanbel fıkıh hükümleri azimet yolunu seçmiştir. İçtihatlarını Kur'an-ı Kerim ve sahih ve merfu hadislere, ashab-ı ikramın sözlerine dayanmıştır. Ashab-ı ikramın sözleri rey ve kıyasa tercih ederdi. Ancak bu esasa aykırı olmaması halinde rey ve kıyas yoluyla da hükümler çıkardığı olurdu. Maslahatı mürseleyi de bir delil olarak kabul etmiştir.
İmam-ı Şafii onun hakkında şöyle demiştir. Ben Bağdat'tan çıkarken oradan herkesten daha fazıl, daha alim, daha fakih bir halef olarak Ahmet bin Hanbel'i bıraktım. Bir başka rivayete göre İmam-ı Şafii, ben Ahmet bin Hanbel ile Süleyman İbni Davudi Haşimi'den daha akıllı kimseyi görmemiştim demişti. Ahmet bin Hanbel Hazretleri abid, zahid ve yüksek seciyeye sahibi olan nezih bir insandı. Fakir olarak yaşamayı bir nimet sayar, insana az bir mal yetişir, çok mala gerek yok derdi. Kendisine yönetilen servet ve riyaseti her zaman reddetmiştir. Hicri iki yüz kırk bir yılında, miladi sekiz yüz elli beş yılında Bağdat'ta vefat etmiştir.